Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir değerli arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber okuma pratiği yapacağız. Önceki videolarımızda gördüğümüz konuların işte tenvin olsun, harekeler olsun, bunlar cezme şedde olsun. Bunlarla ilgili pratik yapmaya çalışacağız. Okuma pratiği. Hazırsanız başlayalım. İlk harfimiz elif. Elif harfinden başlıyoruz. Ve bu harfleri hareketlendiriyoruz. Üzerine yatay kısa çizgi fetha koyduğumuz zaman E sesi verir. İ, Ü. Yani ince harflerde fethada E, kesrada İ, dammede Ü sesi veririz. Kalınlarda ise fethada A, kesrada U, dammede ise U sesi veririz. Mesela burada B aynı şekilde ince bir harf. B, B, Bu. T, T, Tu. F, F, Fu. F, F, Fu gibi. Evet. Burada da C, G, C, Sa. Bak burada kalın. Kalın olduğu için Sa sesi çıktı. Bak A sesi. Sa, Sa, S, Su şeklinde okunur. Harflerin pratik hareketlendirme metodu bu şekilde. Bunu yaparsanız ileride e, okuma beceriniz gelişecektir. Yani bu hareketlenme e, alıştırması zaten videonun açıklama kısmında bir tane P D F dosyası paylaşacağım. Orada aynı bu şekilde sırayla bütün harflerin hareketlendirilmiş hali var. Siz sadece onu alıyorsunuz, önünüze koyup seslendirmesini yapıyorsunuz. Kalınsa kalın sesli ses veriyorsunuz, ince ise ince ses. Bu şimdi burada arkadaşlar ayrı harflerle yazılmış. Burada ayrı harf yazılmış. Burada da bileşik hali var. Ayrı ve bileşik hal. Burada hepsi öyle. Şimdi bunları okumaya çalışacağız. Mesela ilk harfimiz burada kaf harfi. İnce harf. K, T, B. Oldu sana keteb. Yazılışı da bu şekilde. Evet. Bitişik hali. Burada da ra harfi var. Raculun. Raculun. Bu şekilde bitişik hali yazılıyor. Mesela burada kalemun. Kalemun tenvini hatırlıyorsunuz. İki ötre ün sesi veriyordu incelerde, değil mi? Fu, fu, fuile, fuile, fuile. Ü harfi çünkü ince bir harf. Fuile şeklinde okunuyor. Burada ise kalın bir harfimiz var değil mi? Ba, barabe, barabe, barabe. Bu şekilde okunuyor değerli arkadaşlar.
Ee, şimdi bu pratiğimizde ise harflerin başta, ortada ve sonda yazılışlarını hem öğrenmiş oluyoruz. Mesela burada kaf harfinin bitişmiş hali, yani baştaki hali şuymuş. Mesela T'ninki buymuş. B'ninki bu şekildeymiş mesela. Yani bu harflerin başta, ortada, sonunda yazılışı zaten e, alfabe harflerini işlerken orada açıklama kısmında Drive dosyası vardı. Orada hem alfabe harfleri vardı hem de başta ve ortada sonunda yazılış hallerini vermiştim. Eğer ki merak ediyorsanız tekrardan o dosyaya, o videoya gidip o dosyaya bakabilirsiniz. Ve bu şekilde aşinalık kazanırsınız. Evet. Mesela bakın burada da aynı şekilde cim harfi bak birleşmiş. Bak mesela demek ki birleşmeyen harfler oluyor bak. Mesela ra başta yani birleşmiyor. Ortada geliyor. Sonda gelmez mesela. Yani sonda hiçbir zaman birleşmez. Mesela öyle harfler de var. Onu gördük. Mesela burada yine kaf harfi her üçüsü birleşmiş. Bu şekilde, bu şekilde bir hal almış. Burada da hakeza yine birleşmiş. Burada da bu şekilde. Yani kısacası harflerin başta, ortada, sonunda yazılışlarını da görüyoruz değerli arkadaşlar. Evet, şimdi değerli arkadaşlar okumaya başlayalım. Bakın Ra harfi, Ri altında kesra var. Ricalün, lün. Bakın burada yine bir tane ötremiz var. Ricalün. Burada oku, hatırlıyorsanız önceki videomuzda okutucu harfler vermiştik. Burada biraz uzatıyoruz. Ricalün. Ricalün olmaz. Ricalün yanlış. Ricalün şeklinde. Ricalün. Ricalün. Haulâi ricalün şeklinde söyleyeceğiz. Evet. Burada yine kesremiz var. Ki, ta. Bak burada da yine uzun okutucumuz var. Kitabın. Evet. Burada da yine var. Na, nafizetun, nafifetun şeklinde okunur. Bu örneğimizde yine yine uzatıcı bir elif harfimiz var. Babın, uzun önler dediğimiz. Evet. Hadikatu. Bak burada yine bir uzun önlü gelmiş. Hadikatu. Fa'ulun. Bakın burada da gelmiş. Fa'ulun. Mesela rical adam demek. Adamlar demek. Kitap. Adı üstte kitap. Türkçemizde, Türkçemizde de kitap. Nafize pencere demek. Nafize pencere. Bab kapı demek. Kapı. Babın kapı. Hadikatun bahçe demek. Bahçe. Faul bu bir kalıp ifade. Bir anlamı yok, kalıp ifade. Evet, dersimiz bu şekilde. Umarım e, faydalı olmuştur değerli arkadaşlar. Bu videomuz daha çok okuma pratiği sıkıntısı çeken arkadaşlar için. Ee, özellikle o ilk videomuzdaki Drive dosyasına gitmeyi unutmasın. Orada başta, ortada, sonunda yazılışları var. Bu şekilde kendiniz siz de pratik yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer derste görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.